Nasılsınız?
Şeref verdiniz.
Şeref bulduk.
Vallahi mümkün olsaydı sana deve.
Sayın Cumhurbaşkanım.
Sık sık Kıbrıs'a gidiyoruz.
Londra'dasınız galiba. Londra'da mısınız?
Nereden biliyorsunuz Londra'da olduğumuzu?
Kargalardan haber geliyor bana.
Ya oraya
<laughs>
Kargalardan haber gelmiş.
ya Ersin Bey.
Bak kiminleyiz, kulaklarınızı çınlattık, bir arayalım istedik.
Ha, Ersin Bey.
Türker Bey'leyiz.
Merhabalar.
Türker Çakıcı.
Türker Çakıcı ile birlikteyiz, evlerindeyiz. Kuzey Kıbrıs'tan
O bizim gibi milliyetçi o. Milliyetçi o.
ya Kuzey Kıbrıs'ta böyle çok güzel bir aileyle birlikteyiz.
Çok. Çok milliyetçi.
Milliyetçi.
Türker Beyler, eşleri hanımefendi,
Haddinden fazla.
Torunlar.
torunlar, Pınar Hanım, Hasan Bey, böyle hep
Ne güzel.
Tabii.
beraberiz.
Ne güzel. Vallahi çok güzel, çok güzel.
Ümeyra Hanım'da birlikte ziyaret ediyoruz.
Çok memnun oldum.
Kulaklarınızı da çınlatınca hemen bir arayıp merhaba isteyelim dedik.
Çimen Hanım da yanımızda. Tamam. Merhaba diyelim.
Vallahi sevindim.
Bak Büyükelçimiz de burada. Koray Bey aynı şekilde hem KKTC hem Türkiye Büyükelçilerimiz.
Çok çok sevindim Fuat Bey. Çok mutlu ettiniz beni.
Eşler aynı şekilde. İyisiniz.
İyiyim işte, sizin için dua ediyoruz.
Rica ederim.
İnşallah başaracağız.
İnşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah başaracağız.
Evet, evet ya.
Aha.
Evet.
Biz buradan da Kuzey Kıbrıs'a selam göndermek istedik aracılığınızla.
Ha.
Londra'dan.
Vallahi çok çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim sizlere.
Biz teşekkür ediyoruz.
Bir fotoğraf atar mısınız bana? Bir fotoğraf
Atmaz olur muyuz? Hiç atmaz olur muyuz?
Ne diyor?
Fotoğraf atar mısınız diyor.
Yani bak buraya geldik hemen ilk Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden kardeşlerimizi ziyaret ettik.
Tabii.
Yani bakalım şimdi birazdan da zaten sohbet edeceğiz.
Hasan, Ersin Bey'le konuştu.
Sıkıntıları, dertleri var mı bakacağız.
Tabii ki. Tabii ki.
Görüşeceğiz inşallah.
Ersin Tatar.
İnşallah her şey daha güzel olacak
Hı.
İnşallah, inşallah, İnşallah.
bekliyoruz inşallah ondan sonra.
Ersin Bey'le görüşmüştük Mart'ta.
Var mı yapabileceğimiz bir şey burada?
Evet.
İyiliğiniz, sağlığınız.
Mart'ta.
Herkese çok selam ederim. Yüreğimiz, duamız sizinle. Bizim için çok önemli sizin tekrar seçilmeniz. Çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz.
Tabii biz de dua
Çok çok teşekkür
Tabii ki.
ediyoruz tabii.
ediyoruz. İnşallah görüşmek üzere tekrar.
Biz de aynı şekilde
Sağ olun.
İyi akşamlar diliyorum.
dualarımız sizinledir her zaman.
İyi akşamlar dilerim.
Hanımefendiye selamlar, saygılar.
Baş üstüne siz de aynı şekilde.
Tüm
Hürmet ederim sizlere. Çok teşekkür ederim.
çok teşekkür ediyorum bilmukabele.
Sağ olun. Sağ olun. Bye bye.
Buradaki herkesin bolca selamları var, saygıları var.
Bye bye.
Hayırlı akşamlar diliyorum.
Sağ olun.
Sağ olun. Yani buraya tatile geldi gibi bir şey aslında.
Şeydik çok güzel. Ben el yolladık adamı değil,
Öyle öyle.
Ne yapsın ki?
elinde devamlı şey.
Sürekli bir şey istiyordu Mevlüt Bey.
Sürekli çalışıyor.
Çalış.